Türkiye'de şu anda Türk kavramı anayasanın 66. maddesine göre ey ahali, ey Türk milleti, bir daha açıklıyorum. Bu 66. maddedeki Türk kavramı Türkiye'de yaşayan herkesi hukuken eşit kılmak amacıyla ifade edilen bir kavramdır. Kimlik kavramı değildir. Herkesin farklı algılanmasın diye, herkesin hakkı hukuku yenmesin diye ta o dönemden bugüne gelinceye kadar kullanılan bir kavramdır. Biraz önce de ifade ettim. Dünyanın her yerinde bu kavram, Fransa'da Fransız kavramından kimse efkarlanmaz.
Ya hakkımı, hukukumu korumak için beni Türk olarak tanımlamanız gerekmiyor ki.
Almanya'da Alman kavramından kimse efkarlanmaz.
Hakkımı hukukumu korumak için niye beni Türk olarak
Bakın
66. maddeyi önce
şimdi bakın
tanımlıyorsunuz diyor.
söyleyin ne diyor?
biraz önce Oral Çalışlar bir tanım yaptı.
Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Biraz önce
Benim hakkımı niçin beni Türk olarak tanımlayarak koruyorsunuz?
bir dakika ya siz hiç devlet kurdunuz mu?
Vallahi kısmet olmadı yani, nasip olmadı.
Yani kurdunuz mu hiç devlet?
Yani
Yani
Nasip olmadı diyelim, ne yapalım?
Özcan Bey bir şey sorabilir miyiz?
siz bir devleti,
Siz derken kimi kastediyorsunuz?
Nasip olmadı. Bir erdem mi?
yani Orhan Biroğlu'na söylüyorum. Yani ama
Ama siz kim? O da Türk vatandaşı.
Vallahi ben...
Ne kadar...
hayır ben işte onun için söylüyorum.
Ama bu çok
Size de söyleyeyim.
Kızmayın, kızmayın.
ama çok problemli bir üslup.
Bak bir dakika, hayır problem değil. Bak bir şey söylüyorum.
Ya siz derken zaten ötekileştiriyorsunuz. Bu hakikaten çok problemli.
Ya bir dakika, niye şimdi ben değil tabii, ben, sen, o, biz, siz, onlar.
Biz deseniz de.
Bir şey söylüyorum.
Vallahi şimdi çok şaşıracaksınız.
Bir dakika, ben bir şey söyleyeyim.
Benim atalarım evet devlet kurdular. Benim atalarım Eyyubilere dayanıyor.
Bakın şimdi ben çok net bir şey.
Eyyubiler eğer bir devletse evet ben devlet kurdum. Hasankeyf'te en son devletim Hasankeyf'te yaşıyordu.
Ya Orhan Bey bir müsaade edersen, bir müsaade edersen söyleyeyim.
Sorduğunuz cevap veriyorum canım sizde. Yani tamam da soru
Peki.
Şimdi anayasasını yazdınız mı?
soruyorsunuz, ben de cevap veriyorum.
O çağın şartlarına uygun bir biçimde ayakta kalabilmek için ortaya koyabileceğiniz
21. yüzyılda konuşuyoruz. 66.
Yani aslında siz derken
madde 21.
ilkeleri ortaya
Levent Gültekin
Şimdi
koydunuz mu?
dediği gibi Kürt olduğu için
konuşuyoruz. 66.
Hayır, o
madde
söylüyorsunuz.
söylemedi.
şimdi madde.
Sıradan o şeyi eleştirdiği için o işte Türk kavramı böyle diyor da
Evet, siz diyorsunuz ki
Hayır. Bir dakika.
anayasa.
hakkınızı korumak için.
Bir dakika, o herkes aynı anda konuştuğu için anlaşılmıyor. Şöyle anlatalım en azından.
Siz tercüme edin lütfen.
Diyor ki bir şekilde siz diyor beni diyor bir şekilde eşit haklarımı vermek ve beni korumak için niye Türk konumuna koyuyorsunuz diyor.
Niye beni Türk olarak tanımlıyorsunuz?
Ha işte onu ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki siz hayır yok, Kürt olduğu için söylemiyorum.
Siz de siz derken Kürt olduğu için söylüyorsunuz herhalde. Ne için söylüyorsunuz?
Karşıt adam diyor ki ben niye diyor anayasada Türk kavramını
Bir devlet kurma ne? Sizin bilinçaltınıza devlet kurmak çok makbul bir şey mi yani?
ya bir dakika bir müsaade edin de Orhan Bey ben bir söyleyeyim de ondan sonra siz konuşun.
Nedir yani? Devlet kurmak. Peki tamam, <laughs> tamam.
Yani beni konuşturmamak üzere
Buyurun.
Yok yok, estağfurullah yok,
programlandıysan.
Buyurun.
estağfurullah yok. Hiç öyle bir programım yok.
Şimdi diyor ki Türk kavramını niye anayasaya koydunuz?
<laughs>
Anayasayı yapanlar bir devlet kurmuşlar.
Evet.
Bu devleti belli temeller üzerine oturtup ve
Kurarken koymadı.
Ya bu 12 Eylül Anayasası ya.
onun bir dakika
<laughs>
Ama kurarken
Orhan Bey
Ya bu 12 Eylül Anayasası'ndan bahsediyoruz.
koymadılar o maddeyi. 66. madde Cumhuriyet
şimdi
Ya 12 Eylül
kurucuların koyduğu bir madde değil.
hayır ondan sonra 1924 Anayasası ve devam eden süreçte
Anayasası ya.
Ama orada demiyor.
Özcan Bey,
Yani o
bir dakika bir müsaade edin.
12 Eylül
anayasada
Ya bir
Anayasası'ndan
yok.
anlatsın, bir derdini
bahsediyoruz.
Ya bir müsaade edin kardeşim, yani
anlatsın. İki kişi birden giriyorsunuz.
Bir dinleyelim.
biliyoruz sayımız fazla.
Bir izin verin.
Hep onu dinliyoruz zaten.
Bir dinleyelim.
Yani şimdi çok açık bir şekilde bir devlet kurulmuştur. Bunlar bu devleti niye kurdunuz diyor.
Bu devleti kurarken niye muhtariyet Kürtlere özellik vermediniz?
Hayır.
Ondan sonra da bugün federasyon ve bağımsız devlete gidecek.
Mustafa Kemal söz vermişti, niye vermedi? Hakikaten soruyorum yani, evet.
Ve o çok tartışılacak bir konu. O söz verme vermeme meselesi. Kendi kendinize söyleyip kendi kendinize ifade ediyorsunuz.
Peki bitti, toparlayalım. Evet.
Şimdi burada bir devletin inşa aşamasında bir karar verildi. Bu devlet nasıl bir devlet olacak? Bu devlet milli devlet olacak.
Peki.
Milli devlette bir devlette birden fazla milleti kabul etmek, Birleşmiş Milletler Anayasası'na göre her milletin self determinasyon hakkı olduğu için yarın böyle bir talebi gündeme getirme noktası söz konusu olacağından bunun üzerine oturtmadı. Onun için bayrağı tek, dili tek, milleti tek bir milli devlet ortaya konuldu.
Peki.
Dili tek mi? Ben sizin yanınızda programa başlamadan önce yarım saat Kürtçe konuştum bir arkadaşımla.
Bunun dışında da ya bu resmi dilden bahsediyorum Orhan Bey.
Dili tek değil. Ha, evet.
Ve dolayısıyla böyle bir yapı ortaya konuldu. Kişinin etnisitesi, kimliği, inançları, bütün bunlar Cumhuriyet'in teminatı altındadır.
Evet. Peki.
Ve bu devlette herkesin hukuktan eşit olarak yararlanması için biraz önce de söylediğim gibi herkesi Türk saymıştır. Yoksa elbette kimliği, etnisitesi farklı insanlar da var. Onu kimse inkar etmiyor ki.
Oral Çalışlar.